Merhabalar, Medine ile Merve'nin günlük eğlenceli aktivitelerine hoş geldiniz. Bugün sizlere e, aldığım müzik kutusunu tanıtacağım. Şöyle. Sonra lip balmlarımı tanıtacağım. İlk önce size müzik kutusundan başlayayım. Şöyle çok güzel üzerinde resim var, kurdele var. Şöyle açabiliyorsunuz içine. Burada ayna, aynanız var, normal bir resminizi koyabiliyorsunuz. Mesela şuraya toka falan koyabiliyorsunuz. Takı koyabiliyorsunuz, kolye falan. Diyeceksiniz ki çok kullanışlı ama müzik kutusu. Nasıl anahtar falan var. Arkasında çok güzel. Böyle çeviriyorsunuz, çeviriyorsunuz. Öyle. Şimdi e, lip balmlarımızı göstereyim size direkt. Böyle lip balmlarımız var. Gördüğünüz gibi. Şey, lip car bu. Lip car markasız bir lip balm bu. Açayım hemen size. Ben bunu çok önceden aldım. Şöyle açılabiliyor. Size süreyim. Şöyle. Böyle. Yalayınca bir şey olmuyor. Şöyle şunu şöyle koyalım. Böyle. Ee, sonra ben bir tane çok e, herkesten duydum. Nivea çok kullanışlı bir şeymiş. Bunu almaya karar verdim maalesef. Pembesi kırmızı çilekli. Ben de çilekli olduğu için, kirazlı olduğu için beyaz aldım. Naneli dudağınızı yakmıyor. Normalde naneli diye gözüküyor dışarıdan ama naneli değil, çok güzel kokuyor. Keşke siz de koklayabilseydiniz. Böyle. Bunu süreyim, siz bekleyin. Şöyle elimi alayım. Şöyle. Bunu böyle pek gözükmüyor. Derslerde falan sürebilirsiniz. sekiz buçuğa aldım bunu. Bunu üç buçuğa aldım. Bu müzik kutusunu da otuz liraya aldım. Çok sevdiğim için. Eğer e, eşyalarımızı beğendiyseniz ben tuşuna basmayı, beğendiğiniz tuşa basmayı unutmayın. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hep bizlerle kalın.